Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni videomuzu çekeceğiz. Ana yere düştü. Şimdi her zamanki gibi ağacı buldum. Mantar. Mantarlara hücum. Lah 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 lah. Çıkmıyor ki bir şeydi. Mantar çıkıyor. Çok az o da. 3 tane mantarım oldu. Neyse. Şunu mu gidelim bari? Mantar ağacın gerçek hayatta mantar ağacı var mı ki? Belki var, ben bilmiyorumdur. Ağaçlar mantar ağacında mı yetişir? Bilmiyorum hiç. Ormanın derinliklerine gidiyorum. Şurada elma mı var? Aha, daha da iyisi tavuk. Öldürdüm tavuğu. Şimdi devam. Arkadaşlar o kadar video çekiyorum, like'ımı almıyorsunuz ya. Bir like patlaması yapın. Like tsunamisi. Tamam, YouTuber'lığa daha yeni başladım ama sadece bir tane kişi izlemiş. O da benim kuzenim. <laughs> Bir de arkadaşlar beni izliyorsanız, hiçbir kimse izlemiyor tabii. Kuzenimi izleyin bari. İsmi de Survivor Canavarı. Benim işte Survivor Canavarları. Adımı değiştirdim. Zaten hiçbir kimse bakmıyor. <laughs> Neyse video. Oha dur lan. Ben yere düşeceğim. Ben burada kaldım. Yok, kalmamış. Mantar iniyor mu? Yok. O zaman devam. Köy bulsam köye gideceğim ya. Şimdi ben Minecraft'ta başladım. Hiç köy bulamadım hayatımda. Hayatımda sadece bir tane köy buldum. O da şansı. O da çakma <laughs> Minecraft'tı. Yani Minecraft deneme sürümünde. Ama şimdi gerçeğini oynuyorum. Yok ya, yeme. Azıcık <laughs> bir şey gitmiş zaten. Neyse şurada mantar ağacını da kırayım da. Bu da hemen kırılıyor zaten.
Neyse. Arayacağız, bulacağız sonunda. Bakalım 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 bakalım. Şimdi dur dur dur, şunu keselim ilk. Ana şurada mantar var, mantar. Neyse. Ben diğer bölümde aslında diğerisinin bölümünde şey yap. Karpuz da bulmuştum. Her şeyi bulmuştum bildiğin. Ama o bölüm kaldı. Eskide kaldı. Ama neyse. Bir de arkadaşlar bugün her zamanki gibi günlük 3 tane <laughs> video atıyorum. Bugün şey yapacağız. Free Fire oynayacağız her zamanki gibi. Çünkü Free Fire'ı oynamıyorduk. Sonra oynuyorduk, bir tane videosunu çekmiştik. Ama sevmediniz herhalde, o yüzden şey yapmadık. Ama şimdi yapacağım. Abimi davet etmek isterdim ama abimi de davet edemiyorum. Çünkü abimin telefonunda Minecraft yüklenmiyor. Bir de bu gerçek Minecraft, sahte değil, şey böyle. Şurası şöyle. Gerçek yani, sahte değil. Neyse. Konuşmayalım, devam edelim. Ve şu tavuğu da bir yiyeyim. Aa, zehirlendim. Aa, kalbim açıyor anne. Zehirlendik de bir şey olmadı. Canım yükseldi. Oğlum canım gidiyor. Hayır, ölüyorum. Neyse. Oğlum 4, 2, 3, 2, 1. Oğlum bildiğim. Daha da çok acıktı. Oğlum ben şimdi ne yapacağım? Bir şey de yok. Aa, tavuk. Hatta 3 tane. Birisi şurada. Birisi şurada. Şurada da var. Hepinizi yiyeceğim lan. Hepinizi yiyeceğim oğlum. Seni de yiyeceğim lan, kaçma. Hasan seni daha yemeyeceğim. Hepinizi yemeyeceğim. Sonra yiyeceğim.
Ama 3 tanesini şimdi yiyeceğim. Oha lan ne biçim kaçıyorsun? Sana o yüzden adı ket yapacağım. Bu yok bu. Ya bu. Dur lan. Ya bu. Lan oğlum sen ne biçim tavuksun? Kurban mı var lan? Ha ha öldürdüm. Şimdi yeme zamanı. Ya oğlum niye sinirleniyorum ya? Oğlum o şeydi. Oğlum ya hep bir şey oluyorum ya. Sinir oldum ya. Sinir oldum ama. Oğlum ya. Allah Allah. Sesimi değiştirdim bir de. Neyse. Oğlum ya ikide bir de zehirleniyorum. Burada bir de iskelet mi var? İskelet sesi geldi. Ben Minecraft'ı çok iyi bilirim. Aa iskelet. İskelet mağara. İki tane. Yürüyün gidin lan. Öldüm. Neyse arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Güle güle, sizi seviyorum. Bye.